Merhaba. Şimdi bir arkadaşımızdan soru gelmiş. Plexideki çatlak oluşuyor diye. Şöyle bir plexiyi boylu boyunca çatlattım. Ee, ve bu bir karavan camı. Karavan camında da şöyle bir zedeleme yaptık. Bir e, kesici aletle. Şimdi otuz on üçü bu iki uygulamada deneyeceğiz. Şöyle yapalım. Öncelikle şu karavan camına bayağı bir zarar verdim. Burada büyük bir e, kesik ve yarık oluşturduk. Bunu bir kontrol etmek istiyorum. Burada nasıl bir performans gösterecek. Daha önce plexi yapıştırıcıları olarak Loxeal'in U V serisi otuz on bir, otuz on iki ve otuz on üç şu anda elimde bulunanı. Buradan sızacaktır. Hem tutunmasını görmek istiyorum. Ultraviyole ışık altında saniyeler içerisinde kürleşiyor. Yani böyle bir çatlakta veya yarıkta anında donma gerçekleştirecektir. Onu kontrol edeceğiz. Şöyle düzgün bir şekil vermek için zaten direkt kürleşmesini yaptı. Arka taraftan da ışık tutacağım. Bu arada sadece ultraviyole ışıkla yapmanız şart değil. Ultraviyole lambayla yapmanız şart değil. Güneş ışığında da bu işlemi yapabilirsiniz. Korunaklı sakladıktan sonra, yapıştırıcıyı uyguladıktan sonra güneş ışığını direkt uygulama noktasına getirerek kurumasını ve kürleşmesini sağlayabilirsiniz. Bu kalın bir pleksi, karavan camı pleksisi bu. Hem içeriden hem dışarıdan bir uygulama yaptım. Ve buradaki e, saniyeler içerisindeki kurumasına bakıyorum. Şu anda ilk tutmasını yaptı. Full kürleşmeye bırakacağım bu ürünü. Aynı zamanda karavan yapıştırmalarında da uygulamalar yapıyoruz. Burada önemli olan sıcak ve soğuktan esnemesi. Zaten gelen soruda da sıcaklıkta e, açılıyor ve soğukta kapanıyor şeklindeydi. Şimdi otuz on üç otuz on bire göre buradaki şu çatlak olan kısımda araya sızması önemli. Yani yoğunluğu önemli. Hem doldurmasına baktık. Doldurma özelliğine baktık. Şimdi bir de şöyle çatlak bir uygulamada dışarıya taşan kısmı önce ışığa tutmadan sileceğiz.
Şu anda ışık uygulamasını yapıyoruz ve kürleşmesini sağlıyoruz. U V otuz on bir veya otuz on iki bu tarzda bir kırıkta veya çatlakta daha uygun. Nedeni ise daha akışkan olması. U V otuz on üç onlara nazaran birazcık daha yoğun, bal kıvamından akışkan diyebiliriz. İlk tutmasını yaptı. Testler için full kürleşmesini bekleyeceğiz. Gayet başarılı. Diğer karavan camında da şöyle yakından tutayım. Elastik bir yüzey oluşturdu. Dışarıya taşan kısımlar da kurudu. Hem içeriden hem dış kısımdan uygulama yaptık. Şu anda herhangi bir akış yok. Şöyle test edelim. Hemen su birazcık dökelim ve kontrolünü yapalım. Sızma yok. Bastıralım. Esnekliğini kontrol edelim. Kenarlardan şöyle. Evet, esniyor.